Merhaba arkadaşlar. Kanala yeni gelenler için ben Ayşen, Buenos Aires'teyim. Lise çağındaki çocuğumla beraber yaklaşık 2 yıldır burada yaşıyorum. Bu kanalda da göç üzerine, göçmenlik üzerine, zaman zaman Arjantin üzerine sohbetler ediyorum. Hoş geldiniz. Bugün birazcık yalnızlıktan bahsedeceğim. Yalnızlıktan ve yorgunluktan bahsedeceğim ama zannetmeyin ki yalnız ve yorgunum. Hayır, ama göçmenliğin doğası gereği bir yalnızlık ve yorgunluk içeriyor ve göçmeyi düşünen arkadaşlar bu kanalın izleyicileri arasında olduğu için onlara da bir nelerle karşılaşacaklarına dair 3 aşağı 5 yukarı bir deneyim paylaşımı yapmak istedim. Şimdi nasıl oluyor? Evet, göçtüğünüz zaman önce göçmenlik çok ciddi bir yorgunluk getiriyor size. Ama bu tatlı bir yorgunluk oluyor. Nasıl bir yorgunluk size anlatmaya çalışayım. Daha önceki göçlerimi boş veriyorum. Sadece son göçümüzden bahsedeceğim. O göçümüz de şöyle, biz Arjantin'e gelmeye çok hızlı karar verdik ve hızlı hareket etmemiz gerekiyordu. Arjantin'e gelmeden önceki iki buçuk aylık süre içerisinde inanılmaz bir hızla evdeki eşyaları, büyük parçaları sattık, küçük parçaları toparladık. Bir sürü bir sürü eşyayı dağıttık ve kalan bir takım özel eşyaları da bir şekilde toparlayıp anneme verdik. Yani annemin evinde ya da bir depo gibi bir yerimiz var, orada duruyor. Çünkü neden? Çünkü mesela kitaplığımızı falan annemin eve kurduk. Annem şimdi kitaplarımızı okuyor. Neden böyle bir şey yaptık? Çünkü bir daha geri dönüp dönmeyeceğimizden hiç emin değildik. Geri dönsek de tekrar işte koltuk alırsın, buzdolabı alırsın falan yani. Ama yıllarca biriktirdiğin o kitapları, o kitaplığı alamazsın yani. Neyse, öyle bir şey yaptık. Hızlı bir şekilde her şeyi paraya çevirdik anlayacağınız. Arkasından Etiyopya Airlines'tan bilet aldık. Neden Etiyopya derseniz, hani burası çok uzak ve çok pahalı bir yer lokasyon olarak. Dolayısıyla da ne kadar uygun, ucuza bilet alırsanız o kadar iyi. Kimisi için daha konfor önemlidir. Açıkçası bizim için çok da önemli değil. Biz zaten kamp yapan ve yolculuğun konforundan ziyade hani macerasına odaklanan bir aileyiz. O yüzden çok da umursamadık ve gittik çok güzel bir şekilde <laughs> Etiyopya Airlines'tan aldık biletlerimizi. Şimdi zaten 2 ay çok yorulduk. Çünkü hem eşyaları toparla, saat evi boşalt, işte vedalar, vedalar, vedalar. Bir yandan organize olmak, çünkü bir sürü evrak var yapmanız gereken. Bunu daha önce bir videoda da anlatmıştım. O evrakları tamamla falan. Çok yorucu, yoğun bir süreç. Bir yandan tabii duygusal olarak da bir şey var. Yani bir hazırlık gerektiriyor. O duygusal durum da insanı birazcık yıpratıyor demeyeyim de zorluyor, yoruyor. Dolayısıyla bütün bundan sonra bindik biz. Normalde 16-18 saat sürmesi gereken yolculuğumuz bizim yaklaşık 26-27 saat falan sürdü. Evet, çok uzun ama bunun bir 5 saat falan Addis Ababa'da, yani Etiyopya'nın başkentinde bekleme oluyor. Havaalanında bekliyorsunuz. Zaten girisi çıkışı anca böyle 1-2 saat falan bekleme alanı şey zamanı kalıyor gibi.
Oradan direkt Buenos Aires'e geliyorsunuz. Ya aslında çok maceralı bir uçak <laughs> yolculuğu oldu bizim için. Değişik oldu. Türk Hava Yolları ile gelenler mesela işte daha çok Türkçe duyarak neredeyse Türklerle beraber falan geliyorlar. Ama biz böyle daha uçağa biner binmez tamamen bambaşka, işte Afrika'ya, Etiyopya'ya gidecek olanlar, oradan aktarma yapacak olanlar, ne bileyim epey bir Rus vardı gene. Yani böyle çok farklı bir uçak yolculuğu yaptık. Yani daha uçağa biner binmez. Mesela Türk Hava Yolları ile gelseniz uçağa biner binmez şey hissetmiyorsunuz. Ülkeden çıktığınızı hissetmiyorsunuz. Ama tabii biz bunu çok hissettik. Bu arada yanından geçtiğim evleri de şöyle göstereyim. Burası şahane bir sokak. Muhtemelen vakti zamanında kim oturuyordu bilmiyorum ama yani size ne kadarını nasıl gösterebilirim bilmiyorum. Bu bir ağaç ve <laughs> gördüğünüz gibi burada çok var böyle kökleri çıkmış. Burası çıkmaz sokak gibi değil, bir ara sokak gibi. Sokağın arkası park ve tren istasyonu, ön tarafı caddeler falan. Ve iki tarafında da minik minik çok tatlı evler olan bir sokak. Velhasıl biz yani şeyden işte Türk Hava Yolları olmamasının etkisini böyle görmüş olduk. Neyse bindik uçağa. Harika bir yolculuk. Yani hiçbir sıkıntı yaşamadık açıkçası. İnişler binişler falan her şey çok iyiydi. Eşya meşya kaybetmedik ya da ne bileyim işte sıkıntılı bir durum olmadı. Geldik havalimanında indik. O kadar yorgunduk ki size anlatamam. Yani ben şeyi çok iyi hatırlıyorum. Gelmeden önce, buraya gelmeden önce annemle şöyle bir muhabbetimiz var. İşte anne diyordum bir gideyim de dinleneceğim diye. Gerçekten öyle bir durum oluyor. Neden derseniz ya o kadar yoğun geçiyor ki her şey. Onu gör, bunu gör, onu ayarla, bunu ayarla, işte git bütün evrakları hazırla, eşyalar falandır filandır derken bir yandan heyecan. Gidince yani yapacak hiçbir şey yok gibi geliyor. Mesela hakikaten de iniyorsun ülkeye. Hani ülkeye başka bir ülkeye gittiğinizde şimdi herkes farklı koşullarda gidiyor. Şimdi okumaya gitmiştir, yurdu hazırdır, bir akrabası vardır onun ya da arkadaşı vardır onun yanına gidiyordur falan gibi değil. Ama öyle herhangi bir ayarlama yapmadan hop bir de gittim ve orada iş ve ev bulacağım noktasındaysanız o zaman Airbnb tabii kurtarıcı oluyor. İşte otellerden falan çok daha iyi oluyor Airbnb'ler. Ay keşke Couchsurfing falan yapılabilse ama olmuyor. Çünkü çok eşyadır, şudur budur, zor yani o süreç. Neyse geliyorsunuz şahane bir şekilde. Biz bir aylık tutmuştuk. Bakın şimdi arkada dikkatimi ne dağıttı size görebiliyor musunuz bilmiyorum ama inanılmaz güzel ve yani buranın kışının ortası çok şahane. Neyse nasıl şöyle daha mı iyi gibi? Evet daha iyi gibi. Evet ondan sonra ne anlatıyordum ben? Ha evet, bir Airbnb evi tutuyorsunuz. Airbnb biz bir aylık tuttuk. Yani bir aylık tavsiye ederim. Çünkü evet diğerlerine göre çok bilemiyorsunuz nerede tutacağınızı, nasıl olacağını falan. Hani araştırmalara göre 3 aşağı 5 yukarı bir yer belirliyorsunuz kafanızda. Tak diye onu tutuyorsunuz ama yani genelde merkezde tutmanızı öneririm. Neden derseniz çünkü ulaşım falan çok sıkıntılı oluyor ilk zamanlar bilmediğiniz için şehri.
Her yere gidip gelebilmek kolay olsun diye merkezden bir Airbnb tutmanızı öneririm. Biz de tuttuk Airbnb, geldik eşyaları. <laughs> Çok fazla eşyamız var doğal olarak. Düşünsene bütün ömrün bütün eşyalarını hani nispeten ona sığdırıyorsun gibi. Bir de 4 kişi olunca tabii 4 kişinin deli gibi valizi oluyor. Neyse onları getirdik, eve bıraktık ve o gece yattık. Yattık ama o kadar yorgunuz ki 2-3 saat sonra yorgunluktan uyandı bütün aile. Tabii bir de jet lag de var. Ondan sonra dedik biz bir gidelim, bir çıkalım, kahvaltılık bir şeyler alalım. Ya bu tatile gitmiş gibi ama bir yandan da bir şeyleri terk etmiş gibi bir his oluyor insanda. Yani evet, bir şeyleri bıraktım arkamda, geldim, şimdi artık yeni bir hayat ama bu böyle hani pırıltılı bir yeni hayat gibi olmuyor. Neden? Çünkü bir yere gittiğinizde başka birisinin evine, bir otele ya da Airbnb'ye gidiyorsunuz. Tatilde gibisiniz, hiç bilmiyorsunuz orayı. Kendi eşyalarınız falan, ne bileyim yani o his bir anda yeni bir ülkeye taşındım hissi gelmiyor. O hissin gelmesi yani 6 aydan daha uzun sürüyor insana. Yani ilk 6 ay gerçekten tatildeymiş gibi bir his geliyor. Ve bütün derdiniz o yorgunluğunuzu atmakla ilgili oluyor birazcık. Yani yorgunluğumu atayım, birazcık gezeyim, keşfedeyim havasında oluyorsunuz. Bu da çok güzel, normal. Dolayısıyla o ilk yorgunluklar, hani uçağın ya da işte o son günlerin harala gürelesinin yorgunluklarını attıktan sonra tatlı yorgunluklar başlıyor. Neden? Çünkü yepyeni bir ülkeye geldiniz. Her şey yeni. Yollar yeni, arabalar yeni, sistem yeni, işleyiş yeni, her şey yeni yani. Elinizi işte ne bileyim markette çikolataları atıyorsunuz, onlar yeni. Yemek yiyeceksiniz, işte her şey yeni. Bildiğiniz pizza yiyeceksiniz, her yerin pizzası farklı. Ne bileyim tabii bir de her ülkenin alışkanlıkları da farklı. Siz böyle oturmuş bir ev düzeninden nispeten tatilimsi, işte ne bileyim birazcık daha konar göçer hayat gibi ilk zamanlar bir yere geliyorsunuz, adapte olma çabaları. Yani evde yemek yapmıyorsunuz mesela ilk zamanlar genelde gibi gibi. Şimdi bütün bunlar insanda tatlı bir heyecan uyandırıyor. Çünkü seyahate bir yere gitmiş gibisiniz ama çok da aceleniz yok. Hem bir yandan işte ev rahatlığı var ya da işte oraya yerleşecek olmanın rahatlığı var. Hani dönüş olmamasının verdiği de bir rahatlık var. Ama bir yandan da konfor alanınız değil, alıştığınız şeyler değil. Her şeyin yeni olması her şeyin güzel olduğu anlamına gelmiyor. Zorluklar var yani. Hakikaten bir takım zorluklar oluyor. Ne yiyeceklere alışkın olmuyorsunuz, dilini bilmediğiniz bir ülkeye gidiyorsanız ki dilini bilseniz bile zaman zaman sıkıntı olabiliyor. Yiyecekleri bilmiyorsunuz ve hani paketli hangi gıdayı aldığınız, o paketli gıda size nasıl bir tat verecek onu bilmiyorsunuz. İşte mesela biz ekmeğe çok alışmışız. Bir sürü ülkede ekmek çok fazla tüketilen bir şey değil.
Gibi gibi durumlar. Şimdi bütün bunlar insanı hem bir yandan heyecanlandırıyor hem bir yandan iyi geliyor ama bir yandan da yoruyor. Yani onlara alışmaya çalışmak, anlamaya çalışmak. İlk geliyorsun mesela hemen bir telefon kartı alman gerekiyor. Biz bayağı uğraşmıştık bununla ilgili. Yani kolay aldık da uymadı telefonlara mesela. İşte biz kırdırmıştık, o yüzden uyduramadık. Başka bir hat almamız gerekti falan filan. Mesela büyük sıkıntı değil mi? Arjantin'de bir güzel şey söyleyeyim size. İnternet burada çok hızlı, çok yaygın ve çok uygun ve her evde sınırsız internet var hızlı bir şekilde. Dolayısıyla biz kaldığımız evlerde de hem kiranın içerisinde internet hem de Airbnb'lerde bile sınırsız internet vardı. Hatta sokakta bile internet var zaman zaman hani. O yüzden çok büyük bir sıkıntı yaşamadık. Telefonlarla bağlanabiliyoruz. Zaten WhatsApp hani çok telefona ihtiyacınız olmuyor aslında. Hatta Türk hattınız varsa WhatsApp'tan, hatta yoksa bile idare edebiliyorsunuz. Neyse. Ama tabii mesela buranın bir bizim İstanbul kartı bir sube kartı var. Onu almanız gerekiyor. İşte nereden alacaksın, nasıl alacaksın? Bütün bunlar çok basit işler aslında. Yani mesela İstanbul'da İstanbul kartı almak ne kadar zor düşünün. Ya da hat almak ne kadar sıkıntı düşünün. Değil, değil mi? Burada da öyle olacağını varsayıyorsun ama olmuyor. Çünkü nereden alacaksın, nasıl konuşacaksın, nasıl söyleyeceksin, anlatacaksın derdini. Bütün bunlar çok da hani böyle kolaymış gibi görünüyor ama o anda dil bilmiyorsan, yol bilmiyorsan çok da kolay olmuyor. Bir de işin de birazcık macera kısmı da yok değil, var yani. Hani böyle bakıyorsun, araştırıyorsun falan. Bizim ilk bir ayı hakikaten hem son iki, yani son 10 gününde falan ev aramak ama ondan öncesinde gezmekle geçirdik. Yani tabii çocuk buraya gelip biraz da hani nasıl diyeyim, çok da acelen olmayınca gezmeye vakit ayırabiliyorsun. Biz de turist gibi gezdik yani. Gelir bir turist nereye gider? Mesela annem geldi. Şimdi işte misafirlerimiz geliyor gidiyor bir şekilde. Onlarla gezerken tozarken ne yapıyorsak biz de ilk geldiğimizde oraları gezdik. İşte bir şehrin gezilebilecek, ya Buenos Aires'in gezilebilecek çok yeri var. İstanbul gibi ama İstanbul'dan daha iyi bir tarafı birbirine daha yakın ve daha konforlu gezebiliyorsun. Yürümeye çok açık bir şehir. Trafik ve insan yani İstanbul'la mukayese kabul etmez. Ayvalık'tan bile daha tenha çoğu zaman, öyle söyleyeyim. Çok rahat bir... Bak şu sesi duydunuz mu? Bu eskici gibi bir şey. Böyle çok Türkiye'yi hatırlatan bir şey. Bak. Gördünüz mü? Çok tatlı değil mi? Neyse, velhasıl böyle bir durum. O yüzden de biz çok güzel gezebildik. Çünkü gezmeye gerçekten çok uygun. Yani buraya yaşamaya gelmek Kesinlikle güzel. Çalışmaya gelmek hiç güzel değil. Ama gezmeye gelmek çok öneririm. Yani eğer gelebiliyorsanız gezmeye gelin. Gezmek için hani Arjantin güzel ama Buenos Aires çok daha güzel. Şimdi buraya gelen gezginler hep bizim o işte genelde ilk bir ay gezdiğimiz yerleri gezebiliyorlar. Hatta o kadarını bile gezemiyorlar doğal olarak. Çok daha böyle basit bilinen yerleri gezip gidiyorlar. Halbuki gizli saklı köşelerinde ki biz bunları çok daha sonradan keşfedebildik. Çok gizli cevherleri de olan bir kent. O yüzden hani buralı birisiyle gezmek ya da işte ne bileyim sizinle ilgi alanları biraz daha ortak birinden tavsiyeler almak filan çok iyi geliyor. Yani İstanbul'da da öyle mesela, İstanbul'da olup bir sürü yere hiç gitmeyen insan vardır. Kız Kulesi'ne gittiniz mi mesela hepiniz? Galata'ya belki gitmişsinizdir hani yakın. Ne bileyim işte Emirgan Parkı'na gittiniz mi ya da ya bilmiyorum, o kadar çok yer var ki İstanbul'da da insanların hepsini böyle gidip de görmediği, gezmediği. Burada da biraz öyle. Buranın minik minik tatlı tatlı şeyleri var. Çünkü mesela nasıl vakti zamanında buraya işte bir sürü şey gelmiş, immigrant, göçmen gelmiş ve bu gelen göçmenler de işte mesela bizim bu oturduğumuz bölge İngilizlerin vakti zamanında olduğu bir bölge. İşte ne bileyim Almanlar var, İspanyollar var, İtalyanlar var, işte Fransızlar var. Her birisi için farklı farklı böyle küçük bölgeler var ve o bölgeler gerçekten o ülkelerin ruhunu, kültürlerin ruhunu yansıtıyor. O da çok tatlı bir durum yani. Çünkü yani burada mesela biz böyle bir Yunan esintisi olan bir şey mesela sokak bulduk. İşte ne bileyim Fransızların zaten parkları falan var. Yani ne bileyim Ermeni Parkı falan var. Yani çok ilginç değişik yerler var ama bu yerler daha böyle turistik şeyden turistlerin olduğu yerlerden uzakta yerler çoğu ya da böyle minik minik yerler. Burada olup da biraz böyle görmek lazım. Mesela biz gezerken 100 yıldan daha uzun süredir hala işlevsel olan bir eczaneyi keşfettik. Yani bilmesen orayı, araştırmasan ya da hani birisi söylemese ya da bilmiyorum bir şekilde karşına çıkmasa bilmezsin. Önünden de geçsen bilmezsin, içine de girsen ay ne güzelmiş dersin ama böyle tarihini, hikayelerini bilince daha farklı yaklaşıyorsun. Neyse o ilk 6 ay hadi insanına göre, belki gittiğiniz yerin farklılığına göre, daha önce gidip gitmediğinize göre, oradaki işte yerleşme durumunuza göre ilk bir yıl tatlı yorgunluklarla geçiyor. Bu yorgunluklar insanı çok yormayan, işte heyecan veren, bir yandan zorlayan ama bir yandan da henüz mesela ülke özlemi çok böyle harlanmamıştır. Biraz daha olduğunuz yere böyle daha sevimli, sempatik bakıyorsunuzdur. İyi şeyleri daha çok gözünüze giriyordur gibi. Fakat daha sonra ilk bir yıl geçer, birazcık daha adaptasyon artar, adapte olmaya az daha başlarsınız. İkinci yıl özlem de tabii vurmaya başlar. Ülkeye dair şeyler Yani bulunduğunuz, göç ettiğiniz ülkeye dair şeyler biraz daha gözünüze batmaya başlar. En azından olumsuzlukları da görmeye başlarsınız. Kendi ülkenize dair tabii. Şimdi Türkiye'nin durumu biraz farklı. Türkiye'den çok fena haberler geliyor hep. Ya da bilmiyorum oralara mı odaklanıyoruz bilmiyorum. Kötü yani şu anki durum. Siyasi ortam çok kötü. Ekonomik ortamı zaten yani sosyal ortam da çok kötü. Dolayısıyla hani çok böyle ay ülkeyi özledim bir durum olmuyor. Yeme içme de artık nispeten globalleşti dünya. Yani çok eskisi gibi değil yani. Üç aşağı beş yukarı aynı yiyecekleri bir şekilde bulabilir durumdayız. Dolayısıyla çok büyük sıkıntı olmuyor da bizde olmadı bilmiyorum. Belki hani ilk defa ya da daha genç ya da yalnız gidenlerde durum biraz daha fark ediyordur. Ama biz aile olarak çok da onun sıkıntısını yaşamadık gibi. İkinci yıl tabii yorgunluklara fiziksel olarak ilk yıl çok yoruluyorsunuz, dinleniyorsunuz, geçiyor. İkinci yıl ruhsal olarak çok yorucu geçmeye başlıyor. Yani işte dediğim gibi bütün bu adaptasyon oldu mu olmadı mı, daha bir düzen kuramadım, kurulacak mı, işte her şeyi çözdüm mü çözemedim mi, nasıl olacak? Üstüne işte bu yeni gittiğiniz yerde ülkedeki sizin legal durumlarınız ne olacak gibi şeyler biniyor. Bir yandan işte memlekete dair özledim mi, döneceğim mi, ay orada neler oluyor falan onlar biliyor. O yüzden çok sıkıntılı oluyor. İkinci yıl biraz daha kendinize böyle dayanak noktaları bulmanız gerekiyor. İşte bir iş olabilir, sosyal bir ortam olabilir, hobi olabilir, bir kulüp olabilir. Yani hiçbir şey yapamıyorsanız kiliselerin charity etkinliklerine bile katılabilirsiniz yani. Hani ama kendinizi insanlardan, toplumdan soyutlamadan bir dayanak noktası bularak, ne bileyim işte yapmayı sevdiğiniz şeylere de fırsat ayırarak, hani sadece işe, paraya, kalmaya, böyle fiziksel şeylere değil de nispeten böyle bir tadını çıkarmaya da fırsat yaratarak geçirmenizi öneririm naçizane. Çünkü ikinci yıl hakikaten çok kırılma noktasıdır. Biz mesela İngiltere'de 2 yıldan sonra dönme kararını vermiştik. Halbuki belki biraz daha kalsaydık oraya adaptasyon sürecini tamamlayıp daha iyi bir göç süreci geçirebilmiş olurduk. Hani göç süreci iyi de dönmezdik belki yani. Yani işte insan biraz yaşadıkça öğreniyor. İyi ki dönmüşüz diyorum şimdi ama yani dönmeye de bilirmişiz. Şimdi mesela dönmesi gerekmediği halde sırf bu sebeple dönen arkadaşlar olacaksa ikinci yılı bu şekilde kendinize biraz yatırım yaparak geçirmenizi ve üçüncü yıla sabretmenizi öneririm. Çünkü üçüncü yıl artık adaptasyonda biraz daha o yorgunlukların yerini rahatlığın aldığı, işte biraz daha kendinizi var olduğunuz yere köklenmiş hissettiğiniz, olduğunuz ülkede, kendi ülkenizden az daha uzaklaşıp bulunduğunuz ülkeye birazcık daha böyle sıcak hissetmeye başladığınız, dahası kendi konforunuzı o an bulunduğunuz yerde yaratmaya başladığınız yıl oluyor. İşte işinize alışıyorsunuz, evinize alışıyorsunuz, neyi nasıl yapacağınızı öğreniyorsunuz, bir takım şeyler normalleşmeye başlıyor, yemeklerine alışıyorsunuz ya da ne bileyim bazı yemekler normal geliyor. Kendi sevdiğiniz, sevmediğiniz şeyleri netleştiriyorsunuz. Nispeten 3 aşağı 5 yukarı bir sosyal çevreniz oluyor ya da işte bir yerde oturtuyorsunuz durumu da tatillere falan çıkmaya ya da kendinizle ilgili sevdiğiniz şeyleri yapmaya başlıyorsunuz. Dil bariyeriniz nispeten hafifliyor. Bütün bunlardan sonra da kendinizi çok daha iyi hissediyorsunuz. 3. yıldan sonra o yorgunluklar yerini yavaş yavaş adaptasyona, yeni konfor alanlarına, sıkıcılığına hatta filan bırakıyor. Yani kendinize bu göçmenlik sürecinde hani nerelerden nasıl geçeceğinizi bilirseniz nispeten o destek isteyen yerlere dayanmanız da artar ve daha kolay bir süreç geçirmiş olursunuz. Çünkü başka bir ülkeye gitmek ah ne güzel falan olduğu gibi yani epey de zor kısımları da yani ona göre bir ülke araştırırken ülkeyi araştırdığınızın bir kısmını da göçmenlik nasıl diye araştırmak lazım. Yani göçmenlik nasıl, ne bekliyor beni, ben nasıl bir insanım ve bu süreci nasıl atlatabilirim? Göçmenlikteki bu zorlukları aşmak için benim yapabileceğim özellikle şeyler ne gibi durumlarda, yani mesela içine kapanık bir insan mısınız? Hobileriniz ne, neyi seviyorsunuz? Siz kendinizi iyi hissetmek için ne yapıyorsunuz? Yalnızlıkla baş etmek için ne gibi yöntemleriniz var? Hani bu parasız kalırsam ya da hasta olursam ne yapacağımı öngörüp bunun önlemini almak kadar kendimi çok yalnız hissedersem, kendimi çok çaresiz hissedersem, işte kendimi o ortamın çok dışında hissedersem ne yapabilirim, ne yapmalıyım diye bunların da bir öngörüde bulunup önlem almanız gerekir bence. O zaman göçmenlik tatlı bir noktaya geliyor ya, yani tedbirli mekanda ferahlık <laughs> vardır noktasına ancak o zaman ulaşabiliyorsunuz. Merhaba dostlar. Bugün size tren geçerken göstermek istedim. Neden derseniz hep bu tren yolunda yürüyorum ya ben, yolun etrafında. Tren de böyle geçerken duruyoruz. İşte bütün arabalar falan da duruyor. Ondan sonra böyle arabalar tren geçerken arabalar da hareket ediyor. Böyle bir güzel tarafı var. Ben de seviyorum bu şeyi, seremoniyi aslında. Çünkü insanlar falan da bekliyorlar. Bu arada size bir kış gününden seslendiğimi hatırlatmak isterim. Burası son derece kış olmasına rağmen şahane de bir hava var gerçekten. Şöyle göstereyim.
Gel.